Gündem dışı ilk söz ülkemizdeki kadın sorunları hakkında söz isteyen Eskişehir Milletvekili Arslan Kabukcuoğlu'na aittir. Buyurun Sayın Kabukcuoğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Dünya Kadınlar Günü'nün yaklaştığı şu günlerde ülkemizde genel olarak kadın sorunlarından bahsetmek istiyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlarım. Kadın erkek cinsiyet ayrılığı ve buna bağlı olarak kadın statü kaybı tüm dünyada vardır. Ülkemizde AK Parti hükümeti konuya tarihimiz ve dinimizden gelen bir perspektif yerine sığ bir bakışla ilgilenmekte, bir takım palyatif tedbirlerle konuyu geçiştirmeye çalışmaktadır.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kadın erkek statü farkının cumhuriyetle ortadan kaldırılmasında büyük mesafe kat edilmiştir. Seçme seçilme hakkı, eğitim dünyasında yer almaları, sosyal hayattaki eşitlikleri, miras alanında olduğu gibi hukuki statüleri, kadınlarımızın arzu edilen yere gelmeleri için Cumhuriyet'in sağladığı büyük kazanımlardır. Tarihe baktığımızda Türklerde kadın statülerinin zamanla kaybedilmiş olduğunu görüyoruz. Tarihteki Türk devletlerinde sultan ve hatun birlikte büyükelçiyi kabul ediyorlardı. Ayrıca pek çok Müslüman Türk devletlerinde kadınların hükümdarlık yaptıklarını da görmekteyiz. Nesiller yetiştirecek olan kadınlarımızdır. Ailemizin dengesini sağlayacak, ona hız verecek olan kadınlardır. İslamiyet cennet anaların ayaklarının altında buyurmuştur. Bu kadar çok ve önemli sorumlulukları olan kadının mümkün olduğu kadar bilgi ve kültürle kendini donatması gerekliliği aşikardır. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in dediği gibi kadın toplumun direğidir. Genel Başkanı kadın olan İYİ Parti bu statü farklarını ortadan kaldırmak için en az %20 kadın kontenjanını organlarına, parti organlarına koymuştur. 2006'da yayınlanmaya başlayan Dünya Ekonomik Forumları'nın hazırladığı Toplumsal Cinsiyet Uçurumu raporlarında Türkiye 2016 yılında 133. sıraya yükselmiştir. Halbuki 2006 yılında 115. sıradaydık. AK Parti hükümetleri eğitimde cinsiyet eşitsizliğinin kaldırılmasında da başarısızdır. Ülkemizde 2012 yılında ilköğretim ve ortaokulda kadınların okullaşma oranı %98 iken 2020 yılında bu %93'e düşmüştür. Kadın işsizliği de başlı başına bir cinsiyet problemidir. TÜİK verilerine göre iş gücüne katılma oranı kadınlar için %30, erkekler için ise %60'tır. Türkiye kadın işsizliği oranında dünyada 160. sırada yer almaktadır. Kadınların iş gücüne katılmasında dünyada 164. Sıraya gerilemiştir. Öte yandan pek çok kadın ise kayıt dışı olarak çalışmaktadır.
Kadın işsizliğine önemli etkenlerden biri de iktidarın başarısız sığınmacılar politikasıdır. Ülkemizde 4 milyonun üzerinde mülteci bulunduğunu bilmekteyiz. Bu sorunun özellikle kadın istihdamına olumsuz etkileri yadsınamaz. Toplumsal ve iktisadi etkilerini daha fazla görmeden işsizliğin bütün bir memleketi kuşattığı bir dönemde kadınlarımız başta olmak üzere kendi vatandaşlarımızın istihdamına öncelik vermeliyiz. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in ifade ettiği üzere kadınlara güvenceli ve sürekli istihdamın sağlandığı, çalışma hayatında cinsiyete dayalı ücret farkının olmadığı, kadınların emeğinin karşılığını aldığı bir Türkiye mümkündür. AK Parti eski bir bakanın iş gücüne katılan kadınların işsizliğe neden olduğuna dair tespiti hala hafızalardadır. Bu talihsiz açıklama iktidarın kadın istihdamını artırmak şöyle dursun, azaltmayı hedef aldığını göstermektedir. Azalma trendinde olan kadın istihdamı sorunu için iktidarın hiçbir somut projesi bulunmamaktadır. Kadınlarımız iş hayatında ve sosyal dünyamızda erkeklerle aynı fırsatı bulamamaktadır. Yoksulluk kadınlarda daha fazladır. Toplumun eksiklerinin farkında olan bazı kurumlar pozitif ayrımcılık yapsalar da sosyal statü farkı çok derindir. Kadına şiddet önemli bir ülke sorunudur. Kadına şiddeti önleme konusunda iktidar partisi isteksizdir. Ülkemizin de mimarı olduğu İstanbul Sözleşmesi'nden iktidarın sığ siyasi yaklaşım nedeniyle çıkılmıştır. 19 yıllık AK Parti iktidarı sırasında 7012 kadın cinayete kurban gitmiştir. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in söylediği gibi İYİ Parti iktidarında kadına yönelik şiddetin bir an önce son bulması için
Buyurun, buyurun toparlayın.
kadınların yıllardır süren mücadelelerini bir devlet politikası haline getireceğiz. Toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak için anayasada gerekli düzenlemeleri İYİ Parti yapacaktır. Çocuk evlilikleri toplumun diğer bir kanayan yarasıdır. Tüm ikazlara rağmen AK Parti hükümeti gerekli tedbirleri almakta aciz kalmıştır. Maalesef 2021 yılında 57.770 çocuk evlendirilmiştir. İYİ Parti kadınlarımızın yüz yüze olduğu sorunların farkındadır. Bunları giderecek iradeye sahiptir. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in başbakanlığında kadınların problemi çözülecek ve kadınların da yüzü gülecektir. Yüce Meclis saygıyla selamlarım.